Yapmadığımız aktivite kalmadı. Amerikan futbolu, tenis, jet ski mesela. Jet ski'ye ben hiç binmemiştim. Cesaretim de yoktu ama bu sefer erkekliğe sürdürmemek için leke mecburen bindik ama çok zevkliymiş, çok keyifliymiş.
Ödül harika bir ödül çünkü gece başka bir yerde kaldık. O yüzden çok büyük bir değişiklik oldu. Hava biraz yağmurlu ve kapalı olsa da açık hava, temiz hava, değişik bir yer. Çok keyifliydi gerçekten. Çok yorulduk ama çok iyi dinlendik burada. Değdi.
Daha ne olsun diyorum ben. Yüzdük, gerçekten jet ski'ye bindik, masaj yaptırdık ve ben kendimi şu anda çok yenilenmiş hissediyorum. Bunun gelecek görevde bize çok artı sağlayacağını düşünüyorum.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kızılay açısından değerlendirildiğinde esasında iyi bir iş yaptınız, başarılı bir iş yaptınız ama tabii rakiplerinizle kıyaslandığında başarısız oldunuz. Peki kısa özetler misin stratejinizi bu görevde?
Şöyle, biz ilk görev dosyamızı aldığımızda bir iş planı çıkardık ve ikiye ayrılıp öncelikle hep beraberken uygun yer seçimi, Bunun için de yoğun bir insan kalabalığını ulaşabileceğimiz bir yeri tercih ettik. Birçok alternatifimiz vardı. İlk alternatifimiz İstiklal Caddesi Taksim Meydanı'ydı. Taksim Meydanı olmaz ise Kadıköy, Bakırköy, Eminönü gibi diğer kalabalık noktaları belirlemiştik. Daha sonra da çadır ya da ambulans tercih etmemiz gerekiyordu. Çadırda daha fazla insana hizmet verebileceğimiz için çadırı seçtik.
Aysun, kampanyayı duyurmak için neler yaptınız?
Efendim,
Dağıttığın broşürlerin faydası oldu mu?
evet, gayet faydası oldu. Özellikle esnaftan yoğun bir ilgi gördük. Ben ikinci gün balık pazarı, Beyoğlu Balık Pazarı da dahil İstiklal Caddesi'nin tamamına esnaftan izin alarak camları da dahil olmak üzere el ilanları yapıştırdım.
Müzisyen bulma çabanız olmuş galiba.
Evet.
Değil mi? O müzisyen getirmesi için bir baloncuyla anlaşmışsınız. Bir 50 milyon yeni Türk lirası vermişsiniz. Ertesi gün ne baloncu, ne 50 yeni Türk lirası, ne müzisyen, hiçbir şey yok. Peki orada hiçbir şey yapmadınız mı? Yani her sokaktan geçene böyle bir 50 milyon veriyor musunuz?
Orada şöyle... Yok hayır, onu yapmadık. Arkadaşlarımızın bizi yönlendirdiği bir organizasyon şirketi vardı ilk gün telefonla görüşüp randevu aldıkları. Biz Didem'le yüz yüze görüşmeye gittik ve bize hizmet veremeyeceğini ama birçok alternatif baloncu ve müzisyen verdi bize. Ben hepsiyle görüştüm. Didem de bir kısmıyla görüştü.
Peki 50 milyonu kime verdin?
Baloncuya verdik. Balonlarımızı yaptı. Balonlarımızın bedelini ödedik kendisine. Ve o sırada müzisyenimizin, bize gelecek olan müzisyenin başka bir resital çıktığı için gelemeyeceğini tesadüf yanındayken haber verince o konuda da bize yardımcı olabileceğini söyledi. Kartını, telefonunu bıraktı ve biz 200 milyona anlaşmıştık. %50'sini kapora istedi. Biz Didem'le o sırada bir pazarlık yaptık onunla ve ancak 50 milyon kapora verebileceğimizi söyledik. Bunun için de imzalı bir belge aldık karşılığında. 50 milyon müzisyenler için kapora verdiğimizde.
Sonra 50 milyonu kurtardınız mı?
Hayır.
Serkan, sen Seda'nın liderliğini nasıl değerlendiriyorsun?
Tabii ki ufak tefek sorunlarımız oldu. Yani iletişimimiz bence biraz kopuktu. Daha planlı olmamız gerekirdi.
Ne gibi? Yani neyi kastediyorsun? Ne olsaydı daha iyi olurdu?
Yani birbirimizden çok fazla haberimiz yoktu. Mesela ilk gün çadırı kurduktan sonra işe başladık ama bir şekilde başladık ve orada bir plan yapmadık. İş dağılımı, yani görev dağılımı yapmadık. Ve ben gördüm ki insanlar çadırın, evet ikaz ettik ve orada çok tatsız bir...
Sen ikaz ettin mi? Ne dedim mesela?
Ben şey istedim, yemekten döndükten sonra Seda arkadaşlarla toplanalım, bir durum değerlendirmesi yapalım dedim. Çünkü gördüğüm kadarıyla çok organize değiliz. İnsanlar kuyrukta bekliyorlar ama kuyruktan gidiyorlar çünkü ilgilenemiyoruz. Tekrar hemen 5 dakikalığına bir durum değerlendirmesi yapalım dedim ama orada Seda karşı çıktı buna. Bunun üzerine...
Niye karşı çıktın Seda?
Şöyle, biz yemekten döndük ve yemekte 45 dakika boyunca Serkan'la birebir beraberdik. Bana hiçbir şey söylemedi. Fakat yemekten dönüp o kalabalığın önüne geldiğimizde çadırın içinde doktor ve hemşirelerin kendi aralarında kurdukları bir sistemle ilgili bana gelip içeride böyle bir şey yapıyorlar, benim haberim yok deyince benim de haberim yok zaten dedim. Ve onun üzerine Biz şu anda organizasyonsuz çalışıyoruz. Tepede biri olmalı ve o biri diğerlerini yönetmeli dedi. Ben de hiçbirinizin, sen de dahil Serkan, yönetilmek gibi bir şeyin, yani benim liderlik anlayışım da böyle değil. Çünkü planlarımızı yapmıştık ve organizasyonumuzu zaten bir gün öncesinde de kurmuştuk. Ertesi günü kimin ne yapacağı ile ilgili. O yüzden ben kendi adıma organizasyon eksikliği görmediğimi düşünüyorum.
Çadırın önünde Seda ile bir tartışmanız olmuş.
Evet.
Doğru muydu o?
Evet, doğru.
Neden oldu o zaman?
İşte bu konu üzerine ben çünkü ısrarla durdum. Seda akşamleyin bunu konuşalım istersen dedi. Şu anda çünkü zaman kaybediyoruz dedi. Ama ben bu zaman kaybının akşama bırakırsak çok daha büyük kötü sonuçlar doğuracağını. Çünkü bir an önce sorun varsa bir an önce el atmak gerekiyor. Yoksa akşama kadar zaten yanlış bir şey olduğunu düşündüğüm için akşamı beklemememiz gerektiğini ve anında tartışmamız, yani konuşmamız gerektiğini söyledim. Ama maalesef çok tatsız ve şekil itibariyle kötü bir tartışmaydı. Onu kabul ediyorum.
Yani herkesin önünde onu yapmak doğru oldu mu?
Evet, herkesin değil. Bence doğru değildi ama mutlaka yani o işe el atmak gerekiyordu. Çünkü bence yanlıştı yapılan iş ve orada insanları kaybediyordu.
Seda ne diyeceksin?
Ben öncelikle orada o tartışmaya girmiş olmamı akşam da toplantı yaptığımızda bütün arkadaşlarımdan özür diledim. Çok büyük bir hataydı. Ofis içinde kapalı bir ortamda bile olsa herhangi bir ekip arkadaşımla tartışmamam gerekiyordu ki biz kurumsal bir kimliğin önündeydik. Taksim gibi bir meydanın ortasındaydık. Çok büyük bir hataydı.
Ali Hanım nasıl değerlendiriyorsun?
Ben bu görev içerisinde biraz onların bu başarısız girişimlerine değinmek istiyorum. Sanıyorum onlara da bir ders olmuştur bu. Bundan alacakları dersler var. Müzisyen getirmek üzere anlaştıkları baloncuyla ilgili. Demek ki bu tür anlaşmalar çok ufak kaporalar da verilse, ufak miktarlar da olsa biraz daha garantiye alınması gereken işler. Güvenilecek, doğru ve sağlam insanları seçmek gerekiyor. Sanıyorum onların bu görevde çıkaracakları ders bu olacak diye düşünüyorum.
Evet Lütfü Bey neler söyleyeceğim?
Epsilon yalnızca bayanlardan oluşurken böyle görev esnasında bir takım sürtüşmeler yaşamıştık. Ve demiştik ki bu bayanlar acaba hep böyle mi oluyor? Meğerse yalnız bayanlarla olmuyormuş. Karma takımda da böyle sürtüşmeler oluyormuş. Tabii ki iş yaşamında fikirler aynı olmayabilir. Tabii ki münakaşalar dahi olabilir. Ama bir sonuca varmak kaydıyla yapılıyorsa bunlar bir anlam ifade eder. Yoksa kendilerinin de söylediği gibi hiçbir sonuca vardırmıyor. Hatta performanslarını olumsuz yönde etkiliyorsa o zaman bundan ciddi olarak bir kez daha ders çıkarmaları lazım.
Değil mi?
Peki Aysun, sence kim gitmeli?
Ben lideri sorumlu görüyorum efendim.
Peki Didem, sence en az katkıyı kim sağladı?
Ben belki istediğiniz tam net cevap veremeyeceğim ama inanın bu sorumluluktan kaçmak değil.
Ama ben bu işte net cevap istiyorum.
Fakat ben Aysun'la benim gitmemem gerektiğini düşünüyorum.
Yani ama o zaman en az katkıyı kim verdiğini söyle.
En az katkıyı kim verdi? Efendim, izinleri aldığımız için o zaman Serkan olabilir diye düşünüyorum ben de.
Peki Serkan, sence kim gitmeli?